Çocuklar, koşun koşun. Masal ablanız geldi. Bugün size Nasreddin Hoca fıkrasından bir tanesini daha anlatacağım. Fıkramızın adı Şifa Niyetine. Nasreddin Hoca bir ara hastalanır. Doktor bir müddet periz yapmasını, ağır ve acılı yemekler yememesini söyler. İlaçlarını verir. Hoca doktorun dediğini birkaç gün uygular. Kendinde iyileşme hisseder. Canı acılı dolmalı yemekler ister. Bir gün hocanın karısı dolma yapar. Hocanın karısı hocanın ısrarına dayanamayarak bir tanesini şifa niyetine hocaya yedirir. Karısı başka bir yere gidince hoca kızına yalvarır. Kızı da bu yalvarmalara dayanamaz. Bir tane şifa niyetine dolmayı o da yedirir. Daha sonra kızın da işi çıkar. Hocanın yanından ayrılır. Ayrılmadan kardeşine tembihte bulunur. Sakın babama dolma verme der. Hoca dolmanın tadına doyamaz. Bu sefer küçük oğlunu kandırır. Şifa niyetine bir dolmayı da onun elinden yer. Az sonra hocada sancılar başlar. Acıdan kıvranmaya başlar. Karısını çağırır. Karısı hocanın bu ani hastalanışı karşısında telaşlanır. Koşarak doktoru çağırır. Doktor hocayı kıvranır halde görünce, "Hocam, iyileştiğini duymuştum. Nedir bu halin?" der. Hoca hem kıvranır hem de doktora şöyle der. "Ne olacak hoca? Şifa niyetine ölüyoruz."